Selamlar herkese. Umarız iyisinizdir. Bugün yeni bir güne başladık. Bugüne hızlı bir giriş yaptık. Bugün bizim için günlerden sağım günü. Ama değişik bir sağım olacak bu sefer. Evimizdeyiz. Sağım çadırını kurmayacağız. Böyle arılarımızdan peteklerimizi alıp buraya getireceğiz. Burada sağımımızı yapacağız. Bizim için değişik olacak. Daha önceden çünkü Afyon'da, Kayseri'de, Kuşadası'nda bal sağımlarımızı yapmıştık. Ama hep arımızın yanındaydık. Sağım çadırımızı kuruyorduk. Onun yanında hep arıdan böyle petekleri çekip oraya götürüp orada bir sağım işi oluyordu. Hızlı olmamız gerekiyordu sürekli. Ama şimdi böyle arılarımızın yanında olduğumuz için, daha doğrusu evde olduğumuz için arılarımızın yanına çadır kurmuyoruz. Peteklerimizi çekeceğiz. Buraya eve getireceğiz. Makinalarımız burada zaten. Burada sağımımızı yapacağız. Arılar olmayacak etrafımızda bize saldıran. Böyle çok rahat bir sağım olacak yani bizim için. Şu anda sadece gidip arılardan petekleri çekmek var. Bugün de o işi halledeceğiz. Sen ne düşünüyorsun canım bu konu hakkında? Nasıl bir sağım olacak sence?
Geçen haftalarda güzel bal getirmişti arı. Bakalım <laughs> gittiğimiz zaman vaziyet ne olacak? Normal şartlarda bu aylarda zaten yavaş yavaş kışa gireceğimiz için petekleri çekmemiz gerekiyor, fazla petekleri. Hem kendimize alacağız hem de arıya bırakacağız. Böyle orantılı bir şekilde kovanlarımızı balsıza bırakmayacağız tabii ki.
Arıları buraya getirdiğimizde çam bölgesine koyduk arılarımızı ama böyle çok bir bal beklentimiz yoktu. Çünkü burada arıcı abilerimizle konuştuğumuzda en son bir 3 sene önce falan bu bölgede çam balı çıkmış. Daha sonra çok olmamış. Bizim de öyle büyük bir beklentimiz yoktu. Çıkarsa alırız diyorduk. Çıkmazsa da arılarımız zaten burada kışlayacak diyorduk. Bizim şansımıza bu sene çam balı oldu ama öyle çok olmadı tabii. Biz de zaten diyoruz ki bir 2-3 teneke çıksa yine bizim için iyidir diyoruz. Öyle çok büyük bir bal beklentimiz yok. Ama biraz alacağız tabii. Dediğimiz gibi bu sefer evde olacağı için sağımımız, böyle kovanlarımızı, katlarımızı aldık yanımıza. Petekleri onların içine koyacağız. Onlarla birlikte eve getireceğiz. Aslan'ı merak edenleriniz vardır belki. Ersen Aslan dedi, ismi Aslan kaldı. <laughs> Bayağı bir toparladı kendisini. Hala zayıf tabii ama bayağı bir toparladı. Bize de bayağı alıştı.
Ton balığı falan veriyoruz, toparlar kendini.
Evet, bakalım nasıl olacak.
Güzel. Şimdi buralara baktığımda çok iyi. Tam sadece şuradaki kemiği kaldı böyle. Fit olsun ya, o kadar atlayıp zıplıyor, her yere çıkabiliyor, inebiliyor, süper ya.
Evet, hareketli.
Değil mi aslan?
<laughs>
Aslan. Ah, ah. Ah, aslana bak ya.
Tam aslan. Şimşek hala korkuyor ondan.
Hı. Aslan 10 numara ya.
Kızlarımızın yanına geldik. Tabii yangın tüpümüzü yine yanımızda getirdik. Acil durumlar için. Tabii öyle bir şey umarız yaşanmaz. Ama biz önlem amaçlı bulunduruyoruz ki zaten artık arılıklarda bulundurulması zorunlu. O yüzden biz de kurallara uyuyoruz. Sağım için hazırız. Kıyafetlerimizi giydik. Yeşil kıyafetlerimizi giymedik çünkü şu anda günün erken saatlerindeyiz ve hava tabii eskisi gibi sıcak değil, serin. Şimdi çalışırken de terleyeceğiz, üşümeyelim diye bunlarla başladık. Ama tabii terlersek ya da işte hava ısındığında biraz daha değiştireceğiz kıyafetlerimizi yanımızda. Onlara geçiş yapacağız.
Evet, hava aldığı için beni çok üşütüyor. <laughs> Artık yani Kasım'ın ilk haftaları.
Aynen.
Yani o tam böyle yazın sağım yapmak için 10 numara.
Evet. Ben çok heyecanlıyım şu anda. Yani böyle bir sağımı ilk kez deneyimleyeceğiz çünkü. Eve gideceğiz, evde yapacağız bütün işlemlerimizi. Buradan sadece peteklerimizi toplayacağız. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz hep birlikte. Misafirlerimiz de var. Böyle ormana bırakılan köpek dostlarımız var burada. Ama şu an bak arılara giriyorsun. Çık oradan, arılar saldıracak. Açlar herhalde biz geldik diye şimdi yanımıza geldiler. Bir dahaki gelişimizde onlara mama getirelim bari. Mama da yesinler. Yani doyursunlar karınlarını. Güzellikler. Biraz uzaklaşın ama arılar saldırır. Hadi bakalım. Bize selam vermeye mi geldiniz? Körüğü istersen ver bana. Zaten onun 2-3 tane kaldı. Zaten şu an bu petek sayısı da fazla buna da.
Çok fazla, aşırı, iyice sıkıştıracağız.
Mis gibi kokuyor burası. Kontrollerimizi yaparak alıyoruz ballarımızı. Maşallah bu kovan çok güzel bir çam balı toplamış.
Tabii şöyle bir durum da var. Bunu alıyoruz ama aynı şekilde iki çıtaya Arıya da bu balı bırakıyoruz.
Evet.
Şöyle.
<laughs> Benim gölgemden tam görünmüyor. Şöyle gösterelim. Aynen. Yani bu şekilde alıyoruz. Bir ona bir bize gibi. <laughs> Tabii eğer bize hiç çıkmadıysa hepsini ona bırakıyoruz.
Evet.
Şu anda böyle adil bir şekilde sağımımızı yapmaya çalışıyoruz.
Hep bana hep bana olmuyor. Arıya da bırakmam.
Kesinlikle. Çünkü en büyük hak onların hakkı zaten. Biz kendimize düşen küçük bir kısmı alıyoruz. Maşallah maşallah. Bugünlük paydos ettik. Öğlen saatlerine geldi. O yüzden bırakalım dedik. Arıyı çok fazla kızdırmayalım, sıkıştırmayalım. Çünkü bizim arımız asla sakin bir arı değil. İnşallah seneye cinsini değiştirdiğinde arının o zaman böyle rahat rahat davranacağız. Bugün bu kadar oldu. Eve gittiğimizde evde de hazırlıklarımız olacak. Çünkü sağım makinelerimizi kuracağız, sır tezgahımızı kuracağız. Orada da bir iş var zaten. O yüzden şimdi gidelim bakalım yavaş yavaş evimize. Oradaki işlerimize koyulalım. Arılardan dönerken tlos Antik Kenti yakınından dönüyoruz. Çok yakın. Burada çalışmalar devam ediyor hala. Şöyle kalıntıları var. Bu yukarıda da kalesi var. Tlos Antik Kenti biz de henüz gezmeye gelemedik. Çünkü çok sıcak oluyor havalar. Şimdi aslında tam gezme vakti.
<laughs> Ama biz yine çalışıyoruz.
<laughs> Biz çalışıyoruz. Olsun olsun, bir gün geliriz ya.
Elbet bir gün ya. Yakın.
Evet, çünkü yakın artık. <laughs> Yakın. Giriş yine müze kartla oluyor. Girip burada şuradaki amfitiyatrosu. Orada da çalışmalar devam ediyordu. Böyle arılardan dönerken bu taraftan dönüyoruz. İşte taşların, merdivenlerinin yerleştirilmesini yapıyorlar. Yani böyle alanlarda yaşamak ya da böyle alanlarda gezmek böyle tarihin o dönemlerine götürüyor insanı. Yüzyıllar öncesinde insanlar buralarda yaşıyormuş yani ve neler neler yapmışlar.
Şöyle.
Mezarlar var yukarıda, kral mezarları.
Mezarlar tabii devam ediyor aşağıya doğru.
Evet. Çok güzel ya. İnsan çok büyüleniyor böyle yerlere geldiğinde.
Buralarda da mezarlar devam ediyor, kral mezarları. Şimdi böyle uzaktan çekim yaptık ama içine girdiğimizde de güzel bir çekim yaparız.
Köyümüze doğru gidiyoruz. Buradan aşağısı da bizim köyümüz. Buradan bakınca, evden bakınca Tlos görünüyor zaten.
Geçen ne zaman görmüştük biz yamaç paraşütüyle bir atlamıştı.
<laughs> Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Annem falan balkondayken.
Evet, bir ay oldu herhalde.
Topladığımız petekleri getirdik. Şimdi odamıza götürüyoruz. Orada sağım için hazırlıklarımızı yapacağız. Buralarını da çok güzel temizledik. Ot falan bırakmadık yabani otlardan. Çünkü çok çıkıyor baharda. Bahçemiz de çok güzel oldu. Ektiğimiz tohumlar çıktı. Kovan taşıma işi bitince petek taşıma işi, onu da göstereyim. Bahçemizin dışarıdan görüntüsü böyle oldu. Buradan böyle Ersen kapımıza kilit yaptı. Pisicikler girmesin diye. Böyle kapattık. <laughs> Buraya marulları ekmiştim. Bunlar fidedendi. Baya baya serpildiler. Yani şunlar falan baya bir güzel oldu. Ispanaklarım. Tohumdan ektik ıspanakları. Onlar da maşallah çok güzel çıktılar. Bir haftada bu hale geldiler. Buraya mor lahanaları ekmiştik sıra sıra. Onlar da güzel serpiliyor. Bunlar fidedendi. Onlar da tuttu gibi görünüyor. Şu ufak ufak yapraklarını delmeye başlamış salyangozlar sanırım. Salyangozlar için de güzel öneriler geldi. Teşekkür ederiz. Tuz ve bira önerdiler. Bira ama öldürüyor. Yani içine düşüp öldürüyormuş. Biz uzaklaştırsın istiyoruz. O yüzden onun yerine tuzu deneyeceğiz. Etraflarına tuz serpeceğiz. Dedik birazcık daha büyüsünler fidelerimiz. Öyle yaparız. Bunlar da turplarımız. Onlar biraz seyrelecek tabii. Biraz sık atmışım tohumları. Küçük turplardan olacak zaten de. Böyle onlar da çok güzel fidelendi. Rokalar. Hepsi çok güzel oldular. Fideden ektiğimiz dereotları. Burada da aynı şekilde maydanozlar. Buraya da yeşil soğan olsun diye göverler ekmiştik. Onlar da yeşillenmeye başlamışlar. Buraya da bakla tohumlarımızı ektik. Her gün bakıyorum. Şu anda buradan bir tane patlatmış. <laughs> Onlar da çıkacak yavaş yavaş. Güzel oldu. Şimdi pazara.
Güzel ama başkalarının bahçelerinde çok büyümüş. Geç kalmış ekmek.
<laughs> Böyle geçerken bakıyoruz bahçelere. Oradaki karnabaharlar böyle kolum kadar falan olmuş yaprakları. Bizimkiler daha çok küçükler.
Tavuk gübresinden şerbet yapıp gübreleriz buraları.
Evet, onu da çekeriz, gösteririz yapmak isteyen olursa.
Ceviz gene buldum bir yer girdin. Gel.
Bu da bizim cevizimiz. Bu aralar ziyaretçimiz çok. Misafirimiz çok. Biz yerimizi aldık. Sağıma başlıyoruz. Tabii dediğimiz gibi şu an çok rahat bir sağım yapacağız. Çünkü evimizdeyiz. Burası evimizin alt katı. Arıcılık mesleğimiz için kullandığımız ev aslında. Her odasında arıcılığımıza <laughs> hizmet eden eşyalarımız var. Bu kısımda mutfak. Bugün bize sağımda yardımcı olacak mutfak. Diğer odalarımızı işte depo olarak kullanıyoruz. Bir kısmında peteklerimiz var. Bir kısmında işte başka arıcılıkla ilgili ekipmanlarımız, malzemelerimiz var. Öyle temiz bir şekilde duruyor hepsi yerlerinde.
Evet. Kavanozdur, kutudur. Bütün malzemelerimiz bu katta.
Evet. <laughs> Bu kat yani harbiden bizim depomuz oldu. Çok çok iyi oldu bu şekilde olması. O zaman biz başlıyoruz sağıma. Arı kıyafeti olmadan sağım yapmak nasıl bir şeymiş. <laughs> Şimdi bu sağdığımız bal ne balı?
Ne desek bunun ismini bilemedim. Yani bulunduğumuz bölge, arıları koyduğumuz bölge Çambalı bölgesi. Çok az bir miktar Çambalı bölgesi var. Çambalı ormanlarının daha üst kesiminde sedir ormanları var. Yani şu anki balımız Kayseri Yayla'da arıların içinde bırakıp yiyemediği yayla balı, çam balı ve sedir balı olarak üçlü bir karışım var şu anda elimizde.
Güzel bir bal.
Hı hı.
Şıkır şıkır. Vay be. Çok güzel oluyor.
Kontrol edelim.
Çıkmış mı?
Peteklerden balımız çıkmış. Hemen ters çeviriyoruz. Şu anda da çok iyi bal bırakıyoruz arıların içinde.
Evet, yani arıyı beslemek yerine direkt kendi
Yani evet. Direkt bal bırakıyoruz. Kendi balıyla kışlayacak arı.
ev konforunda sağım.
Kavakköy'den de bir yer alalım, bir ev yapalım oraya.
Evet, evet.
<laughs> Orada sağalım balı. Ama arılıkta sağım yapmanın tadı başka oluyor. Tamam, bizim arılarımız belki hırçınlar. Yani şu olayı düzelttikten sonra emin ol ki arılıkta sağım yapmak da çok güzel olacak. Onun böyle telaşı hoş oluyor.
Evet.
Sağım çadırını kur, malzemelerini kur.
Tabii canım.
İşte bir ertesi güne sağım gününü planla, bütün hazırlıklarını yap, bütün malzemelerini hazırla. Onun da bir heyecanı bambaşka oluyor.
Doğru diyorsun.
3-5 gün sağım sürüyor. Sağım bittikten sonra çok tatlı bir yorgunluk oluyor ama yorucu oluyor gerçekten. Yani sağım kolay değil. Bir de iki kişi yapıyoruz sağımı.
Sonra da unutuluyor her şey ama balları böyle <laughs> tenekelediğinde her şey unutuluyor.
Evet. Hele ki böyle sizlere balımızı gönderip sizden güzel yorumlar geldiği zaman komple unutuyoruz o yorgunlukları.
Evet. Ben şey gibi sanki hiç Kayseri'ye gitmemişiz falan.
<laughs>
O fırtınalar, yağmurlar, seller olmamış.
Değil mi? Evet, şu an insan çabuk unutuyor bazı şeyleri.
Tabii canım, evet ya.
Acısıyla tatlısıyla bu işi sevdik yani, güzel gidiyor.
Evet tatlım ya. Sırcı bacı. <laughs>
Evet, sırcılık bana kaldı. Çünkü makinemiz manuel olduğu için Ersen'in gücü daha iyi oluyor onu çevirmek için. Ben de çeviririm ama ne gerek var Ersen varken.
Yani ne yoracaksın kendini?
<laughs> O yüzden <laughs> aynen. O yüzden sır işini ben yapıyorum. Şu an böyle bir yavaş yavaş keyfi yapıyorum. Siz de görün diye güzel güzel. <laughs> Şıkır şıkır ballar. Bu işi böyle severek yapıyoruz ve gerçekten iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Bu nedenle de böyle arıcılıkta ilerlemek istiyoruz. Hani derler ya 5 sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz diye. Hani böyle doğa da bize yardım ederse, güzel giderse her şey, belki 5 sene sonra böyle kendimizi bu işte daha profesyonel, daha çok kitleye ulaştığımız, hani yine böyle bu doğallıkta, bu güzellikte giderek ama daha çok kitleye ulaştığımız, işte ballarımızı daha çok kişinin tadarak, daha çok kişinin beğendiği bir gelecek görüyoruz kendimizde. Umarız her şey böyle güzel yolunda gider ve biz de bu hayallerimize kavuşuruz.
Bizim büyümeden kastımız mesela 120 tane kovana 50 kat değil de 120 kat atmak. Yani büyümek bu. Yani daha fazla arı olabilir mi? Bilemiyoruz.
Belki böyle aranızdan arıcılığa merak saran olur, bize staja gelen olur, işte size hem yardım edelim hem bu işi öğrenelim diyen olur. Öyle daha çok arıya bakarız böyle yaz aylarında gelirsiniz bizimle yaylaya.
Yani belki öyle olabilir ama dediğimiz gibi sadece arı sayısı çoğalır. İki kişinin bakabileceği arı sayısı çoğalır. Yani çok fazla kovanda çok fazla bal demek değil. Ne kadar güçlü kovanınız varsa o kadar iyi bal toplar arınız.
Tabii.
Onun için bizim büyümemiz kovan sayısı ve kat sayısı olarak olabilir.
Evet.